Merhabalar, biz bugün sap yapacağız. İlk sap deneyimimiz. Biz aquamarine'i tercih ettik. Umarım becerebiliriz. Birlikte deneyeceğiz. Evet, açılışını yapıyoruz şu anda. Tek tek içinden çıkan parçaları nasıl olduğunu da gösterelim size. Çok araştırdık zaten almadan önce. Hangisi bize uygun olur, hangi markalar var diye. Yani bizim için en uygun olan bu oldu. Çünkü biz iki kişi binmeyi düşünüyoruz. Ama genellikle tek kişi binilmesi gereken bir şeymiş. Bakalım, deneyeceğiz. <laughs> Ama bizim aldığımız bayağı boyut olarak büyük bir boyut. Şöyle içinden pompası çıktı sanırım. Aynen, bu pompası. Kürekleri var. Evet, bir de sapımız var. Şimdi sap açılımına geçiyoruz. Bayağı büyük gözüküyor. İçinden çıkan aparatları da bu şekilde. Şimdi küreğini açıyoruz ilk olarak. Bir adet tek yönlü bir kürek çıkıyor içinden. Parçalarını da birleştiriyorsunuz tek tek 3 tane. Bir de pompası çıkıyor. Şişirme pompası ve şişirme pompasıyla sapımızı şişireceğiz. Sapımız şişirilirken size denizi de göstereyim. Burası Urla Demircili Koyu. Gerçekten çok durgun, berrak bir suyu var. Hafta içi gelirseniz kalabalık olmuyor. Hafta sonu biraz kalabalık. Genellikle karavancılar oluyor. Ama sap yapımına çok uygun bir yer. Çünkü denizin dibinde göstereyim şöyle. Gayet durgun bir suyu var. Kolay kolay dalga almıyor. İki yanı da kapalı. Bu şekilde. <laughs> Birazdan denizde sapımızı yapacağız. Şişirme aşaması da bu şekilde oluyor. Şişireceğiniz yere şöyle hortumu sokuyorsunuz. Zaten hortum kendini kilitliyor. Ve en zor aşaması burası. Yaklaşık bir 10 dakika kadar şişireceğiz muhtemelen. 15 bar olması gerekiyormuş. Üstündeki o yuvarlak çubuktan bakabilirsiniz. 15 bara gelince oluyormuş. Ama biraz yavaş şişiyor. Şu an 14 bara geldik. 15.